Avdan bölgesinde zemin etüt çalışmaları tamamlanan organize sanayi bölgesinin, yol güzergahı olan Yağınözü bölgesinden başlayacak olan beton yol yapım çalışmaları devam ediyor. Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis, çalışmaları yerinde inceleyerek değerlendirmelerde bulundu. Bu günlerde ıssız bir yer gibi görünen bu bölgenin, ileride ilçenin en hareketli bölgesi olacağını belirten Başkan Edis, "Heyecan duyarak ve sabırla beklediğimiz Karma Organize Sanayi Bölgemizin çalışmalarını sürdürüyoruz," dedi.